Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Zeynep Bastik ve Tolga Akiş'in düğününden yepyeni eğlenceli görüntüleri sizler için derledim. Ee, düğüne gidiş merasimlerini de arkadaşları tarafından çekildi. O görüntüleri de sizler için getirdiğim düğünün anbaan görüntülerini kanalımdan paylaşıyorum. Sizler de takipte kalarak en son yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın.